Peki Ekrem İmamoğlu adaylık düşünmeseydi, adaylığa yeltenmeseydi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kalsaydı, o diploma iptal edilir miydi? Soruyorum. Eder miydiniz o diplomayı iptal? Aynı üniversite Ekrem İmamoğlu'na, İstanbul Üniversitesi Rektörü Ekrem İmamoğlu'na okulumuzdan mezun ünlüler statüsünde e, takdir belgesi sundu. Plaket sundu.
O da ne kadar hızlı gerçekleşti yani. Bir dedik ki
İnsan birazcık, evet, yüzü kızarır ya. Biraz yüzü kızarır insanın. Yani utanır. Hakikaten utanır yani. Ben benim okulumdan mezun olmuş bir ve plaketle ödüllendirdiğim bir insanın diplomasını iptal ediyorum. Nasıl uyuyor o akşamları ya? O geceleri nasıl uyuyorlar? Yani vicdanlarına seslenmek lazım. O vicdan onu rahatsız etmiyor mu? Yani ben birine karşı haksızlık etsem inan ki yatakta döner dönerim yani. Haksızlık etsem. Uyuyamam. Ama vicdanları yok. Yok demek ki. Yani yapısal olarak hiç e, her şeyi göze almış insanlar. Bakın bir dekan istifa etti. Baskılar nedeniyle etti ya. Durduk yerde İstanbul Üniversitesi'nde bir dekan niye dekanlığı bıraksın gitsin?
o koltuğa da gelmek kolay değil. Akademik hayat da kolay değil yani.
Evet. Evet. İptal eden rektör ise Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden kadrosundan. Aynı kadrodan insanlar. Aynı yapıdan insanlar. E bunların hesabı bir gün gelecek, sorulacak. Bunu iki iki dört.
Öğrenciler de zaten ayaklanmış.
Ben görürüm, ben görürüm görmem. Ama sen mutlaka göreceksin, yaşayacaksın. Ben de yaşamak isterim, görmek isterim. Ama bilemem.
Hı hı.
Ama şunu söylemek isterim ki yapılan hiçbir kötülük karşılıksız kalmaz. Mutlaka halk onun karşılığını verir. Halk görüyor. İstanbul'da iki bin on dokuzda gördü. on sekiz bin, on yedi bin oy farkla Ekrem İmamoğlu seçimi almıştı. İptal ettiler. sekiz yüz yirmi bin fark yedi. Bu son seçimde bir milyonun üzerinde farkla Ekrem İmamoğlu seçimi aldı. Halk görüyor.
Evet, bizim halkımız hem siyaseti çok iyi okuyor hem de mazlumu da çok çabuk görüyor.
Aynen. Görüyor. O nedenle gördüğü için de kendi siyasi ömürlerini tamamlarken iyi anılmaları gerektiği noktasındaki davranışlarına devam etmelerini isterdim. Öyle anılmalarını isterdim.
Şimdi hafta sonu ön seçim oluyor mu? Yani değişmedi değil mi?
Oluyor.
Orada bir iptal söz konusu değil.
Değişmedi. Değişmedi. Ayrıca sadece Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri sandıkta oy kullanmayacak. Bir ayrı sandıkta da dayanışma sandığı kurulacak. O sandığa da Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olmayan ama Ekrem İmamoğlu'nun seçilmesi için güç vermek isteyen herkes, bütün vatandaşlarımız orada oy kullanabilecek.
Aa,
Evet. Gelecekler, dayanışma sandığını atacaklar onlar da oylarını. İsim ve soyadları alınacak ve onlar da oylarını atacaklar. Yani İzmir'deki bütün vatandaşların, ya İzmir ve Türkiye genelinde, siz Türkiye genelinde de izlenen e, bir yayın organısınız. Bütün Türkiye'deki yurttaşların sandıklara gidip Ekrem İmamoğlu için oy vermelerini ben şahsen isterim. Talep ederim. Çünkü bu bir dayanışmadır. Bu haksızlığa ve zulme karşı bir başkaldırıdır. Benim başıma bir şey gelir diye korkan varsa bu ülkede herkesin başına bir şey gelebileceğinin kanıtıdır bu. Koskoca profesörün diplomasını iptal edenler senin tapunu iptal ederler. Koskoca Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal edenler senin bankadaki parana konarlar. Her şeyi iptal ederler bunlar.
ekonomi zaten alt üst oldu.
Tapuları iptal ederler.
Zaten çok kötüydük. Şimdi bir de bu e, borsadaki, dövizdeki dalgalanmayla birlikte çok enteresan bir süreç yaşıyoruz ekonomide de. Yani uzun vadeli devam ederse o korkunç bir tablo. Gerçi Mehmet Şimşek'in açıklamaları geliyor ara ara. E, yani kontrol ediyoruz, planlarımız dahilinde ilerliyor diye ama pek tablo e, iyi görünmüyor. Karşıdan baktığımızda ekonomik tablo.
Hani desen ki bu ortam içerisinde Mehmet Şimşek için üzülüyor musun? İçin yanıyor mu? Acıyor musun diye. Hakikaten üzülüyorum ve acıyorum ya. Hakikaten üzülüp acıyorum. O kadar kötü adam rolüne bürünmüş, herkese vergi salmış, herkesin cebine girmiş, devlet için, hükümetin devamı için, iktidar için para toplamış. O para seksen milyar dolar bir kriz nedeniyle dolar ve avro yükselmesin diye şak diye milletin cebinden çıktı. Şak diye devletin cebinden çıktı.
Yani iyi ve kötü gün için toplanan paramız yok. Yani bize dış güçler müdahale ediyor falan. Hayır. Bizim iç, içerideki güç yetiyor zaten Türkiye'nin içine. Yani yetiyor Türkiye'nin içinin karışmasına. O nedenle başkasına gerek yok. Başka bir güce de gerek yok. Ben şu açıdan üzülüyorum. Bir, Türkiye'de en düşük ücret, asgari ücret dünya ölçeğinde olmasına rağmen, Türkiye'de dünya ölçeğinde olmasına rağmen bu ülkeye yatırım gelmiyor. Bu ülkeye kimse getirip fabrika kurmuyor. Bu ülkeye kimse e, e, yatırım taşımıyor.
E, ekonomi eşittir güven. Güven duymak istiyor yatırımcı.
Güven eşittir adalet ve hukuk. Hukuk. Diploma.